Merhaba, sizi seviyorum. Harika bir gün olsun. Umarım bu video e, hoşunuza gider. Siz de sakin ve güzel bir modda bunu izliyorsunuzdur. E, videoları iki x <laughs> yapıp izleyebilirsiniz. Yani bazen böyle donuk şey kalabiliyorum. O yüzden lütfen e, rahat olun, tadını çıkartın. E, yorum yazın yahu, yorum yazın. Eee, okay. Şimdi zaman ve zihin olayına biraz daha gireceğim. Çünkü neden? Birkaç videoda, önceki videolarda e, zaman illüzyondur dedim. Böyle bastıra bastıra dedim. Şimdi biraz onun e, içine girebilmek için e, ChatGPT'de yine böyle <laughs> varoluşsal şeylerimizi deşiyor olacağız. Okey. Ee, teşekkür ederim. Sizi seviyorum desteklediğiniz için. E, desteklemeseniz de sizi seviyorum. Okey. Şimdi girelim bakalım. Benim sorum ne? Benim sorum şöyle başlıyoruz, daha doğrusu sohbete şöyle başlıyoruz. Diyorum ki eğer sadece şimdi varsa, yani sadece şimdinin içerisindeysek, okey. Neden sürekli olmayan bir zamana kölelik ediyorum ben? Neden sürekli zihin tarafından ya geçmişe gidiyorum ya da geleceğe gidiyorum? Neden? Olmayan aslında farkında mısınız bilmiyorum. Bunu biraz böyle sorabilirsiniz sonra zam- gün içerisinde kendinize vesaire falan. Şu an neredeyim? O yüzden o dur e, anları çok önemli hayatınızda. Okey? Yani dur moment, o pause momentlar olması gerekiyor gün içerisinde. Neredesin? Neyi düşünüyorsun? Hangi şeye kapıldın gittin? Kaygı yaşıyorsan neyin kaygısı, olmayan şeyin kaygısı. Bunu böyle biraz daha şey yapabilirseniz, o dur anlarını kendinize yaşatırsanız zaten zaman içerisinde böyle bu biraz daha şey olacak yani eee, rutin gibi bir şey olacak. Yani biraz daha böyle günce, gün, gündeliğinizin içerisine girer. O yüzden rahat edersiniz. Lütfen o yüzden dur momentlarınızı unutmayın hay- şeyinde, gün, günlüğünüzde. Okey? Şimdi, okey. Bu soruyu sorduk. Yani çünkü bambaşka bir şeyde kalıyorsun, zihinde kalıyorsun çünkü. Eğer şimdi de değilsen zihnin içerisindesin. O zaman da kusura bakma yaşamıyorsun gibi bir şey oluyor. Zombisin gibi bir şey oluyor. Farklı bir şey, tamam mı? Farklı bir evre. Zamanın içerisinde değilsin aslında orada. Asılı kaldın gibi düşün. Okey, şimdi biraz bunu daha da derinleşelim.
Çünkü diyor ki zihin diyor şu anı bilmiyor diyor. Zihin bir arşivci, hafıza kartı gibi. Geçmişten bütün veriler onda. Onda toplamış. Geleceğe dair de bir projeksiyon yapıyor. Neden? Çünkü bir bir şey bir, bir şey olması lazım gibi düşünüyor. Tamam mı? Çünkü ona göre şimdi anlamsız. Çünkü şimdi düşünceye ihtiyaç duymayan bir yer olduğu için, bak bu çok önemli. Şimdi düşünceye ihtiyaç duymayan bir yer olduğu için zihin sürekli seni, beni, bizi falan şey yapıyor. Ee, şey gibi düşünün. Ee, dalgalı su gibi düşünün. Bulanık su gibi. Vallahi çok iyi bir örnek. Bulanık bir su gibi düşünün. Zihnin bulanık. Çünkü diyor şu an baktığında, yani şu anın iç şeyine baktığında şu an sessizdir. Şu an bilinmezdir, güvencesizdir ve zihin güvenlik ister. Zihin sürekli güvenlik ister. Zihnin olayı tehlikeden şey olmamız ama bir yandan da bizi olabildiğince tehlikenin içerisinde tutmak. Manyak gibi. Okey? Neyse. O yüzden diyor ki sürekli ya geçmiş travmaları oynatır. Bak buna lütfen kapılmayın. Geçmiş travmaları oynatıp durmayın. Eğer oynatıyorsanız kendinize gelin. Yani hani demek ki çekiliyorsun, zihin tarafından çekiliyorsun. Bunun farkındalığını yaşayabilirsen, o zihnin çekilme durumunu, bunu atlatırsın. Öncelikle bir farkında olman gerekiyor. Çünkü bir, ilk e, anlaman lazım. Anlaman lazım. İkincisinde zaten bitti. Farkındasın yani. Onu yapmaya izin vermezsin. Okey. Şimdi diyor ki yani geçmişle sürekli ya da diyor gelecekle ilgili senaryolar üretir. Hazırlıklı ol ki acı çekme diye. Yani iki şeyin ucunda da korku, işte tehlike şey var. Güvende olmak vesaire falan. Bu, bu noktada bütün bunlar seni olmayan bir zamana hizmet etmeye zorlar diyor. Bir tür psikolojik zaman köleliği yaratır. Kendine fark ettirmeden şu anı bir geçit, bir araç, bir ara durak olarak kullanırsın. Oysa ki, oysa ki şu an her şeyin kendisi. En önemli şeyimiz şu an. Şu anın içerisinde olamıyorsan işte zaten eee, Problemli oluyor. Bir şekilde bir patlak veriyor vesaire falan. Okay. Ben de diyorum ki şu an her şeyin kendisi derken hani bunu biraz açıklar mısın yani hani burada ne demek istiyorsun? Çünkü gerçekten öyle yani hani şu anın tanımı çok uç bir şey. Bununla ilgili bir şey merak ediyorsanız, okumak istiyorsanız Eckhart'ın bir kitabı var. Şimdinin Gücü diye yanlış hatırlamıyorsam ya da Şu Anın Gücü, öyle bir şey. Onu okuyabilirsiniz. Şu anın tanımını diyor ki şu an dediğimiz şey aslında tek gerçek deneyim katmanı. Senin tek gerçek deneyim katmanın var ama sen ya da ben fark etmiyor. Sürekli o katmandan çıkıyoruz. Tamam mı? O katmandan çıkıyoruz. Hop geçmişe doğru, hop geleceğe doğru, hop geçmişe doğru, hop geleceğe doğru. Ama o katman aslında çok daha sakin ve huzurlu olabileceğin bir katman aslında. Çünkü kaygı yok. Yani geçmiş yok, gelecek de yok. Sadece anının şeyindesin, tadındasın yani. Hani harika. Demlenmiş bir çay gibi düşünelim. <laughs> Okey. Öyle. Şimdi diyor ki geçmiş bir hafıza diyor. Geçmiş birikmiş hafıza yani anılarımız, yaşantılarımız, deneyimlerimiz vesaire falan. Gelecekte bir olasılık yani, okey. Gelecekte bir olasılık. Ama şimdi yani şu anımız gele şeyin varoluşun ta kendisi. Senin bedenin, nefesin, sesler, hisler, titreşimlerin hepsi şimdi oluyor. Her şeyin algılanabilir olduğu tek yer şu an. Ama sen o düzlemde işte o katmanda diyelim. O katmanda olmadığın zaman bütün bu deneyimin kendisinden de maruz kalıyorsun gibi bir şey oluyor. Kaçırıyorsun. Kaçırıyorsun. Eğer mentalde kalıyorsan yani zihin, zihnin mental düzeyinde of çok kaçırıyorsun. Ama şunu unutmayın ki bunu sürekli hatırlatacağım. Düşünceler sen değilsin. Düşünceler şey gibi düşün, bulutlar gibi düşün. Bir de güneş var, tamam mı? Güneş orada. Güneş orada ama hava kırık bulutlu şey olduğunda ne olur? Bulut güneşin önüne geçer, hop seni kapatır, gölge olur. Sonra ama o bulut geçtiğinde tekrar güneş oradan şu şey olur yani. Aynen öyle bir şey. Düşünceler öyle. Düşüncelerle özdeşemezsiniz. Düşünce senin değil çünkü. Düşünceler var. Düşünceler var ve düşünceler senin frekansına göre çekiliyor.
Tamam mı? Devam edelim. Bu düşünce olayı da beni çok e, <laughs> şey yaptı. Zamanımı çaldı. <laughs> Zamanımı çaldı derken anladınız. Yani bir süre orada şey kalmıştım, tutuklu kalmıştım falan. Okey. Şimdi devam edelim. Peki neden her şeyin kendisi diyoruz şu an için? Çünkü diyor her şeyin kökü şu an atılır. Sevgi his- hissetmek mi istiyorsun? Onu şimdi hissedersin. Başarı mı? Onu şimdiye yerleştirsin. Güvende hissetmek mi? Gelecek planıyla değil, şimdiki varlığınla olur. Eğer kendini şu an güvende hissedemiyorsan, yani şu anki varlığının içerisinde güvende değilim mi hissediyorsan, beden bir şekilde seni zaten sıkıntıya şey yapıyor. Beden de bir şekilde rahatsız. Çünkü beden, bak şimdi şöyle söyleyeceğim. Lütfen bunu unutma, tamam mı? Zihin bedeni kontrol eder ama beden zihni kontrol edemiyor. Tamam mı? Beden bir araç. Beden bizim için bir araç. Araba gibi düşün. O yüzden eğer ki sen güvende hissedemiyorsan şu anın içerisinde, beden de bir şekilde bunu şey gibi dışa vuruyor. İşte bacağın titrer, eee, ne bileyim omuzların çok şeydir, e, sımsıkı yani katıdır. Bedenin de bir yerlerin şeydir yani, e, o kas sıkışması vesaire falan olmuştur. Ya da böyle çok düşünüyorsun diyelim, alnın şu, şöyle moddadır. Bazı insanlara fark edin yürürken, bazı insanlara fark edin. Bak şöylelerdir. Çünkü düşüncededir o. O düşüncede olduğunu o şekilde anlayabilirsin. O böyle bu moddadır. <laughs> Kafada sürekli bir şeyi düşünüyordur. O yüzden düşüncede olduğunda şey olursun, alnın kırışır vesaire falan filan. Hani anladın mı? Bu bir şey gibi. Bu dışa vurum gibi. Okey. O yüzden diyor ki aslında hayatın diyor bütün cevheri, bütün zenginliği, bütün hissi bu anın içerisinde gömülü. Zihin bunu kaçırıyor diyor. Çünkü sürekli bir şey olacak ya da bir şey oldu döngüsünde kalıyor zihin. Bir şey oldu, bir şey olacak. Bir şey oldu, bir şey olacak vesaire falan. Gerçek sırlar nerede? Senin bütün yaralarında, mucizelerinde de bu anda ortaya çıkar. Bak, bak, bak şimdi. Çünkü ancak şimdi kendini gözlemleyebilirsin. Duygunu fark edebilirsin. Tepki yerine bilinçli seçim yapabilirsin. Korku yerine sevgiyle kalabilirsin. Geçmişte bunu değiştiremezsin. Gelecekte bunu planlayamazsın. Sadece şimdi seçebilirsin. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Eğer şimdinin içerisinde kalarak hayatını e, deneyimleyebilirsen, tamam mı? Kendini o şekilde gözlemlersen, bütün kararların, söz veriyorum. Söz <laughs> veriyorum. O kadar şey oldum ki şu an. Söz veriyorum.
Bütün o duygu iniş çıkışlarını yaşamana bile şey kalmayacak. Hani yaşa, yaşatamazsın. Çünkü o kadar farkındasın ki yani gün içerisinde. Tepkilerin vesaire. Tepki vermeyeceksin, cevap vereceksin. Biraz daha gözlemci olduğun için. Gözlemci olabilirsen gün içerisinde tepki vermek yerine cevap verirsin. Birisiyle sohbet ederken ya da birisiyle bir iş yaparken, bir şey yaparken vesaire falan. Harika bir şey. Tepki değil, cevap vermek harika bir şey. Ben çok tepki veriyordum yani hani. Çünkü sinir şeyiydim ben bir ara, küpüydüm. Hani tepki yani hani böyle anlamaya çalışmadan, şey yapmadan böyle tepki. O yüzden hani o, o, o moddayken bütün o beden de şey, e, savaş modunda, öyle söyleyeyim. O yüzden diyorum çok önemli diye. Beden de sana şey veriyor, alert yani sinyal gönderiyor. Şeyde değilsin, güvende değilsin sinyalleri. Okey? O yüzden bir de bir de şöyle bir şey var. Mesela atıyorum gün içerisinde bir korku gün yüzüne geliyor. Okey. Mesela bundan da kaçmak yerine bu korkuyla yüzleşmemek vesaire falan filan. Bu da bir aslında bak baktığında bir tepki. Tepki. Korku geliyor. O, o ne yapacağını bilemiyorsun bilmem ne böyle şey oluyorsun. O falan filan o tedirginlik bilmem nelik falan filan. Bir şeyle alakalı bilmiyorum şimdi neyle alakalı, okey. O yüzden ona da tepki veriyorsun. O da büyüyor aslında. Büyümüyor da yani öyle gibi hissediyorsun. Ondan kaçtığın için sürekli. Ama o, o korkunun o noktada sakin bir şekilde, okey? Sakin bir şekilde dersen ki okey buna bir bakayım. Bu, bu ne mesela? Bu ne yani? Diye bakıp tepki verme noktasına girdiğinde abi korku diye bir şey de kalmıyor ortada. Çok güzel. Korkuya baktığın an korku yok olur. Okey. Şimdi şu anı kaçırdığında ne olur? Güzel bir şey, hmm, olay. Şu anı kaçırdığında ne olur? Çok fazla şey olur. Sürüklenirsin aslında. Sürükleniyorsundur. Hani tek gerçek olan şeyden çok uzaktasındır. Çok önemli bir mevzu olduğu için ben buna böyle şey yapmak istedim. Hani biraz açmak istedim bunu. Kendini olmamış bir hayatın içerisinde bulabilirsin mesela. Mesela atıyorum. Ee, Yaşam, yaşamayı istemediğin şeyler bir bakmışsın içerisindesin. Düşünce hikayelerin hayatın yerini alır. Düşünce hikayelerin. Bak. Düşünceyle özdeşe, özdeşte yani şöyle söyleyeyim. Düşünceyle evlenirsen, düşüncelerle, o hikayelerle evlenirsen onlar senin büyük bir şekilde hayatının şeyi olur. Seni yok eder o noktada, öyle söyleyeyim. Düşünce sen değilsin. Düşünceler var. Düşünceler var. Kolektif bir zihin gibi düşünelim, tamam mı? O kolektif bir zihnin çalışma şeyinde düşünceler bir bulut gibi geliyor geçiyor. Odaklanırsan hoppa onun içerisindesin. <laughs> Odaklanmazsan daha sakin ve şeyde kalıyorsun gibi. Tamam. Diyor ki kendi içindeki gücü hep erteleyerek yaşarsın. Öyle. Çünkü korku besler o noktada. Korkudan da besleniyorsundur yani hani. O gücü ekarte ediyorsun bir noktada. O yüzden onu ertele, bunu ertele, onu yapamam, bunu yapamam, bunu yapmak istemiyorum. Konfor alanı seni çekiyor. Anasını satayım. <laughs> Çok zor. Çok zor. Birisi de gelip herkes bana sosyal medyada şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın bilmem ne vesaire falan. Altındaki şeyi anlatmıyor kimse ne kadar zor bir şeyler yaşadığımızı. Yani kimse zorun şeyine odaklanmıyor. Aslında ona odaklanırsak ve onu onunla özleşebilirsek yani hani onunla biraz e, şey kurarsak, bağ kurarsak abi rahatlıyoruz zaten. Rahatlıyorsun yani. Rahatlıyorsun. Onu yap, bunu yap. Ekarte et. Herkes bir şeyleri şey yapmaya çalışıyor. Atmaya çalışıyor. Sağa sola atmaya çalışıyor. Görmezden gelmeye çalışıyor. Abi görmezden gelirsen gene bir şey olacak. Bir şey de patlayacak yani. Bir şey ve bir şey söyleyeyim mi? Yani ona izin vermeyin. O şekilde patlamalara izin vermeyin. Diğerine devam edelim. Sonsuzluğu bir sonraki takvime sıkıştırırsın. Şimdiyi hazırlık sanırsın ama o bizzat sahnenin kendisidir. Çok iyi açıkladı. Çok çok iyi açıkladı. Sen şimdiyi hazırlık sanıyorsun. İşte diyorsun ki şu an şimdideyim. İşte şunu böyle yaparsam şöyle vesaire falan. Hani böyle hep o noktada şimdiyi bokluyorsun gibi bir şey oluyor gün içerisinde yaşarken. Ama ka- kaçırdığın tek şey aslında o o en büyük şey yani o sahne orası asıl. Orada oynayacaksın yani.
Çok iyi. Özetle şu an bir bekleme odası değil, bir durak değil, bir simülasyon hiç değil. O kelimenin ama her şeyin kendisi. Sen ne kadar şimdi de kalabilirsen o kadar Tanrı ile eş frekansta yaşarsın. God's e, view dedikleri şey. Yani o kadar farkındasındır ki her şeyin, bedeninin, zihninin, hareketlerinin, tepkilerinin, duygu iniş çıkışlarının bilmem ne vesaire falan olabilecek en iyi versiyon şey diyorlar aynı seviyede. Tanrı eş frekansı. God's view. O farkındalık, maksimum farkındalıkla sen ana karaktersin yani. Onun farkındasın. O karakterin farkındasın. Harika bir şey. Okey. Neyse bu, bu da diyor bu, burada yine bir şey açmışım. A- açalım çok uzun olmaz umarım. Okey. Demişim ki şey diyor ya, düşünce hikayelerin hayatın yerini alır diye. Ben de dedim ki ne demek istiyorsun? Diyor ki geçmiş dediğin şey artık yok. Gelecek dediğin şey henüz yok. Ama zihin yok olan bu iki şeyi alıp sana gerçekmiş gibi sunuyor. Ve sen de sanal gerçekliğe inanıp şu anı kaçırıyorsun. O gerçeklik oluşturuyor, böyle bir sanal bir şey o. Olmayan zattırı zutturu bir şey. O baloncukların içerisindesin falan vesaire. Şeyi es geçiyorsun sen. Şu anı es geçiyorsun. Şimdiye es geçiyorsun gibi. Bu da diyor ki şu an dediğimiz şey aslında tüm gerçekliğin doğduğu tek yer. Bütün duygular, bütün seçimler, hatta bütün mucizeler geçmişte yaşanmadı, gelecekte yaşanmayacak. Hepsi sadece şimdi denen yerde mümkün diyor. İllüzyon, o yüzden diyorum zaman illüzyon diye. Yani çünkü okey. O yüzden diyorum illüzyon. Bir de şu örneği vermek istiyorum ya. Bu, bunu bunu düşünüyorum yani hani güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi zamanı biz böyle tık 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 akıyor gibi düşünüyoruz ama aslında her şey tek olduğunu varsay. Yani şöyle gibi örneklendirirsem. Ya da bu örneği siktir et, hiç girmeyeceğim şu an. <laughs> Hiç giresim yok. Okey. Çok şey hani biraz şey olacak. Ee, beyin yakmasın. Okey. Ee, o yüzden diyor ki bize şu an her şeyin kendisi. Yani sadece başlangıç, sonuç da burada.
Arası da burada. Hayat tam olarak burada. Bu, bu şu anki nefesinde, herhangi bir şey hissedişinde, bakışta vesaire falan filan. Şöyle düşün. Senin hayatın bir nehir değil, bir su damlası. Ama o damla içinde okyanusu taşıyor. Ve o damla hep şu an. Harika. Ben de diyor <laughs> çıldırmışım diyorum ki hani zihin neden böyle bir oyun yapıyor yani hani. Çünkü e, iki, iki şeyi de alıp hani sürekli böyle şey olarak sunuyor ya hani izletiyor ya da şey yapıyor, çekiyor vesaire. Projeksiyon ediyor yani hani böyle. Okay. Diyor ki zihin çünkü diyor kontrol delisi. Zihin dediğimiz yapı aslında hayatta kalmak için evrimsel olarak geliştirilmiş bir tehlike tarayıcı bir sistem gibi düşün diyor. Onun görevi diyor belirsizliği azaltmak, kontrolü sağlamak, ne olursa ne olur sorularına cevap bulmak. Yani seni güvende tutmak. Tek olayı seni güvende tutmak. Ama ne oluyor? Bu sistem kontrolden çıkıyor. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Aa, burada psikoloji bitti yani. Burada psikoloji bitti. Burada psikoloji, hadi üstüne biri bir şey desin psikoloji noktasında. Bitti. Sistem, zihnin şeyi bazen kontrolden çıkıyor. Bunu siz de yaşamışsınız. Ben de çok yaşadım yani. O yüzden buna biraz böyle şey yapmak istedim. Diyor ki zihin artık sadece seni korumaya çalışan bir asistan değil o noktada. Hayatının patronuymuş gibi davranmaya başlıyor diyor. Seni köle, köle gibi, aha yine şeye geldik, başa geldik. Köle gibi seni şey yapıyor. Ama öyle değil. Sen zihninden de üstünsün. Sen farkındalıksın yahu. Sen saf bir farkındalıksın. Sen saf bir farkındalıksın. Hepsinden üstünsün. Bedenden de üstünsün, zihninden de üstünsün. Sen bir bilinçsin. Bilinç farkındalıkla aynı şey. Zihin ne yapıyor? Sürekli geç, te- geçmişi tekrar oynatıyor. Çünkü acı orada yaşandı. Hani o acıyı bir daha yaşamayalım falan filan. Saçmalığa bak. Saçmalık değil mi bu? Alacağım şimdi bilgisayarı patlatacağım atacağım. Şaka şaka öyle bir şey yapmayacağım. Geleceği simüle ediyor. Gelecekte çünkü belirsizlik var. Ve sürekli bak benim en çok şey yaptığım bana böyle e, yeto deliren nokta neydi biliyor musun?
Hayalimde bir şey var, bir şey yapacağım vesaire falan. Şimdi daha ona adım atmamışım ama onunla ilgili hani hayal şeyine kapılırken mesela falan, kapılın bu arada, harika bir şey. Hayal gücünü besleyin, okey. Buna bir şey demiyorum ama o kadar seni alıkoyuyor ki, yani beni de o noktada o kadar alıkoyuyordu ki o zamanımın içerisinden, yani o olmayan hani zamanın içerisinden beni o gerçek düzlemden alıkoyuyordu. E, ne oluyordu biliyor musun? Ben sürekli kafada şey moduna giriyordum böyle. Hesap kitap. O bu şu. Şöyle olursa böyle. Yani hani sürekli bir şeye çıkartmaya çalışıyorum böyle hani. O bir, bir şey yapacağım, bir şey onun sonucu şey şöyle olacak, böyle olacak. Bu da bir saçmalık yani. Bu, bu da bir saçmalık falan. Ama bunu çok şey yapıyordum yani bu noktada. Zihin beni çok şey yapıyordu. Alıyordu. Sürekli senaryo yazıyor. Çünkü, çünkü bir şey olursa ne yaparım paniğiyle yaşıyor. Bunu farkında olduğundan bitti abi. <laughs> Bitti. Bitti. Harika bir şey. Vakit geliyor hani. Tatlı bir şey geliyor. Zihin diyor şunu sanıyor diyor. Eğer her ihtimali düşünürsem kontrol edebilirim. O zaman acı çekmem. Ama farkında değilsin ki gülüm. Acının trillahını yaşatıyorsun. Öyle değil mi? Farkında değil misin Allah aşkına? <laughs> Acıdan kaçmak için o kadar çok acının içerisindeyiz ki böyle hani arabesk şova dönüşüyor ya hayat. Neymiş? Kontrol edecek, acı çekmeyelim vesaire falan. O kontrol olayında seni şeyden koparıyor. Ah, acıdan kaçmak, acıyı büyütmek. Korkudan kaçmak, korkuyu büyütmek. Okey? Bunları yapmayın. Bak şimdi. Bombalara geçiyoruz. Zihin kendini sen sanıyor, sen sanıyor diyor. Ama sen zihin değilsin. Size söyleyeyim. Sen zihin değilsin. Sen zihin değilsin. Sen o düşünceleri gözlemleyensin. Sen gözlemcisin. Sen şeydesin. Okey? Düşünceler geliyor gidiyor vesaire falan. Özdeşleşmezsen, gözle, gözlemci olmaktan çıkarsan sıçtın. Yani o <laughs> eğer düşünceleri gerçek sanma oyununu içerisine girersen sıçtın. Sıçtın. Hani şu anda yoksun. Şimdi de yoksun yani. O yüzden illüzyon diyorum.
Zihin deli gibi çalışıyor. Çünkü belirsizliğe tahammülü yok. Anda kalmak onun için ölüm gibi. Çünkü bir belirsizlik var anda. Yani kaldığında. Bir belirsizlik var. Ama senin için özgürlük. Şu an, şimdi. İşte bu yüzden diyor, zihin geçmiş ve gelecekte seni kandırıyor. Çünkü tek bildiği dil bu. Artık sen onun esiri değilsin. Teşekkür edebilirsin ona. <clears throat> Ona teşekkür et. Teşekkür ederim sevgili zihin. Bugün direksiyonda ben varım. Harika. Okey. Gözlemleyensini biraz daha açalım mı? Ee, uzun bir video olacak. Buna girmek istemiyorum şu an. Okey. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça